Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, <clears throat> 2020 DGS Sözel 57-60. Soruları. Burada evet, Alp ve Ceyda adlı kişilerin her birine dinozor, gergedan, su aygırı, timsah ve zebra yapbozlarının her birinden birer tane veriliyor. Verilen yapbozları tamamlayan Alp ve Ceyda'nın bu yapbozları tamamlama sıralarına ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Her ikisi de dinozor ve gergedan yapbozlarını art arda tamamlamıştır. Her ikisi de. Kıymetli hocalarım, bakınız bu şu var ya 2021, 2020, 2019 bu soruları iyi çalışın. Özellikle son 4-5 yıldaki sorular. Yani bu sorular hep mantık silsilesi aynı. Ben bunları çözdüğümüzde aynı sistem. Bu soruların üzerine çalışın yani. Yeni sorulara yani geçmeye gerek yok. Bu soruların üzerine sürekli olarak çalışın. Bu sorular geldiğinde nasıl düşünülmesi gerektiğini orada kavrayın. Aynı soruları tekrar edin yani. Belirli zamanlarla aynı soruları tekrar edin. Bakın tekrar yapabiliyor muyuz? Eğer bunları yani yapabilirseniz, daha sonra çalışıp da kendi başınıza yapabilirseniz gelen sorularda inşallah yaparsınız. Şöyle her ikisi de dinozor ve gergedan yapbozlarını art arda tamamlamıştır. Şimdi ne diyorum burada? Bakalım. Bir kere Alp ve Ceyda. Bak, bu tabloyu ben nasıl yapacağım? Alp ve Ceyda. Not alıyorum. Adlı kişiler her birine dinozor, dinozor, gergedan, su aygırı, timsah, zebra. Ben şimdi bunu ne yaptım? Ben 1, 2, 3, 4, 5 not veriyorum. Kaç tane hayvan var? Mesela diyelim ki yapboz var diyelim ki. Onu öyle yazıyorum. Gelişi güzel. Sayısını bileyim diyorum yani. 5 taneymiş. Ondan sonra ne? Her birinden birer tane veriliyor. Verilen yapbozlar Alp ve Ceyda'nın. Şimdi Alp ve Ceyda bunları ne yapıyor? Yapıyor. Alp de yapıyor bu yapbozları. Ceyda da yapıyor. O yüzden bu sıralama yaptım yukarıdan aşağı. 1, 2, 3, 4, 5 tane dedim. Çünkü 5 tane yapboz. Bunları belli bir sırayı yapıyorlar. İşte bizim tablomuz bu. Ben bu tabloyu nasıl bu şekilde kuracağım? Nereden anlayacağım? Şimdi Alp ve Ceyda bir sıralaması var. Yapbozu sırayla yapıyor. Alp'in bir sırası var. Ceyda'nın bir sırası var.
Bu sırayı istiyor. İstediği için bak yukarıdan aşağı şöyle bir tablo yaptım. Bunları ilk önce şöyle yazdım. Acaba bunların altına Alp Ceyda mı? Hayır. Bunlar belli bir sıraya göre yapıldığı için o zaman Alp ve Ceyda'ya ne yaptım? Onun altına o sıralamayı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya 1, 2, 3, 4, 5 yazdım. Buraya da 1, 2, 3, 4, 5 yazdım. Hani Ceyda tarafını kaybetmeyeyim diye yani fark etmiyor. Yani buraya da sadece yazsanız olur. Ben bu taraftan da göreyim diye yaparken. Kolaylık olsun diye. Şimdi notlarımı alıyorum. Demek ki 2, 4, 6, 8, 10 tane bunların her birinden Alp ve Ceyda yaptığı için 10 tane öylesine yazdım. Yani işime yaramayabilir. Sadece 10 tane demek ki yapboz var. Soruyu okurken öyle <clears throat> hazırlık yapıyorum. Şöyle <clears throat> her ikisinin de aynı sırada tamamladığı tek yapboz 3. sıradadır. Şöyle yapıyorum. Her ikisi de aynı sırada tamamlamış ya, şu üçleri bakınız bu sefer şu üçleri şöyle yuvarlak içerisine alıyorum. Demek ki 3. sırada aynı yapbozları tamamlamışlar. Ben şuraya x, x koymuştum. Yani aynı yapboz diye şey kalabalığı olacak diye yani karıştırırsınız diye bunu sildim. Onun yerine şuraya bakın 3. sıraya ve 3. şuradaki 3. sıraya. Demek ki buradaki yapbozla buradaki Ceyda'nın 3. sırada çözdüğüyle Alp'in 3. sırada çözdüğü yapboz aynı. Onu ifade etmek için üçleri şöyle yuvarlak içerisinde, daire içerisinde aldım. Alp'in ilk sırada tamamladığı yapboz, evet ilk sırada tamam, bunları bilmiyorum. Sadece ilk sırada tamamladığı yapboz, bunu da böyle kare içerisinde aldım. Ceyda 5. sırada tamamlamış. Son sırada yani son sırada tamamlamış. Dolayısıyla bunları da kare içerisinde. Demek ki şuradaki Alp'in biriyle Ceyda'nın 5'inin yapbozu aynı. Şunların hakkında daha şu anda bilgim yok. Şunların hakkında da bilgim yok. Sadece şu üçlerin aynı olduğunu. Bakınız. Geliyor şimdi. Devam ediyorum. Şurada ilk başta ne demişti? Her ikisi de dinozor ve gergedan yapbozlarını art arda tamamlamış. Ne demek bu? Şurada dinozor, Alp ve Ceyda dinozor ve gergedan yapbozlarını art arda tamamlamış. Ne demek? Yani gergedan daha önce olabilir, dinozor daha sonra olabilir. Dinozor önce, gergedan sonra olabilir. Dolayısıyla burada şu iki taraflı ok ne demek? Bunlar yer değiştirebilir ama art arda oldu. Eğer ok olmasaydı bu sırayla anlamına geliyor yani. İlk önce dinozor daha sonra gergedan yapbozunu yapmış diye ama şu ok ne demektir? Çift taraflı ok. Bunlar yer değiştirebilir. Belli değil yani. Gergedan önce olur, dinozor sonra olur diye. Demek ki Alp ve Ceyda burada <clears throat> bu şekilde. Şimdi şöyle Zebra yapbozu bu kişilerin biri dördüncü, diğeri beşinci sırada. Şimdi diyor ki bana biri dördüncü sırada, biri dördüncü sırada, diğeri beşinci sırada. Şimdi eğer bak zebra yapbozu biri dördüncü sırada, diğeri beşinci sırada. Şu Alp de dördüncü sırada olabilir değil mi zebra yapbozu? Şu Ceyda'nın da beşinci sırada olmuş olabilir. Zebra yapbozu. Ben niye böyle kesin olarak bak mavi tükenmez de yapmışım. Burayı yaptım. Çünkü burada ne vardı? Şuraya koyacağım yapboz eğer buraya zebra koysam o zaman 5. sırada Ceyda'nın zebra 5. sırada olacak. Şuraya zebra yazmak durumundayım. Ama o zaman bakınız şu 5 ya 5. sıradaki Ceyda'nın yapbozu ile 1. sıradaki Alp'in yapbozu 1 olacak. O zaman Z'yi buraya da yazmam lazım. Yani şuraya Z yapsam Alp'e 4. sıraya Z yapsam, çünkü diyor ki zebra yapbozunu bu kişilerden biri 4. diğeri 5. sırada. Eğer o biri dediği Alp 4. sırada yapsa Ceyda da 5. sırada zebra yapmış olacak. Ama burası da zebra olmak zorunda. Demek ki zebra Alp'in 4. sırasında değil de Ceyda'nın 4. sırasına geliyor. Alp'in 5. sırasına gelmesi lazım. Çünkü Ceyda'nın 5. sırasına gelse o zaman Alp nedir? Alp'in 1. sırasına gelmesi lazım ki bu da mümkün değil. Çünkü zebra yapbozları 4 ve 5'i olacak yani. Bunu yerleştirdim. Bu kesin bir yerleşme. Diğerlerinde şu anda daha yerleştirmedim. Demek ki zebra yapbozu Ceyda 4. sırada, Alp de 5. sırada. Ceyda timsah yapbozunu su aygırı yapbozundan önce tamamlamış. Ceyda şuraya hemen aldım. Timsah yapbozunu su aygırından önce, şu su aygırı yapbozu, bu timsah yapbozu bundan önce tamamlamış. Ama bu bitişik değil yani. Bu arada sayılar olabilir. Şurada hemen bu da bitişik değil. Ama bundan önce olduğunu evet ifade ediyor. Demek ki şurası Ceyda'nın. Ceyda nerede? Burada. Ceyda'nın ben şimdi yani su aygırı diyelim ki şu su aygırı buraya koyarsam timsahı buraya koyacağım. Su aygırı buraya koyarsam timsahı buraya koyacağım. Bundan önce olacak yani. Su aygırını buraya koyarsam timsahı buraya koyacağım. Şimdi bunu nasıl belirleyeceğim? Oraya geliyor. Şu ben de her iki dinozor ve gergedan yapbozlarını art arda tamamlamışlar. İşte şimdi burası önemli. Şimdi bu dinozor ve gergedan yapbozlarını ben nasıl yerleştireceğim? Bu yerleştirmeyi yapabilirsem püf noktası burada. Bu yerleştirmeyi nerede? Şimdi burada belli olanlar nedir? Belli olanlar şunlar 4 ve 5. Şunlar da ne olduğunu bilmiyorum. 1 ve 5'in, Alp'in 1 ile Ceyda'nın 5'in ne olduğunu bilmiyorum. Yani belirsizlikler var.
Şimdi şunu yerleştirmeye çalışacağım. Diyor ki Alp'in 3'ü ile Ceyda'nın 3'ü aynı. Ben şunlar ama peş peşe olacak. Bunlar peş peşe olmak zorunda değil. Ceyda'daki bu timsahla su aygırı peş peşe olmak zorunda önce ama Alp'le Ceyda neymiş? Art arda. Şunlar değişebilir, art arda. Hem Alp'te de bu hem de Ceyda'da da bu. Ben şimdi şu dinozor mesela diyelim ki dinozorla gergedanı ben şunu şu üstte yazamam. Birinci sıraya yazamam. Çünkü birinci sırada yazdığım ile şu beşinci sıradaki Ceyda bir olacak mı? Buraya gergedan yazsam veyahut da dinozor yazsam şuraya da gergedan ya da dinozor yapmak zorundayım. Dolayısıyla birinci sıraya dinozor ve gergedan yapamam. Bunlar birbirine bitişik olacak yani. Sırası önemli değil ama biri önce biri sonra ama birbirinden sonra gelecek. Buralara yazamam. Çünkü bunun birinci ile Alp'in birinci ile Ceyda'nın beşinci ortak. Peki şuraya yazsam ben şunu DG şeklinde buraya yazsam bakalım. Şu şekilde bir şey yapmaya çalışayım. Buraya yazsam ne olur? Şu üstte yazsam DG şeklinde. Evet. D G şeklinde. Bunlar değişiyor. Yani ikinci sırası burası. İkinci sıra ve üçüncü sıra şu. DG şeklinde buraya yazsam bakınız o zaman ben şu DG'yi şu 1 1'e 1 2'ye yazmam lazım. 1 2'ye yazabileceğim. Yahut da şuraya 2 3'e yazacağım DG'yi. Değil mi? D, G'yi buraya yazacağım. Şimdi 3'ler eşit olması lazım değil mi bu taraftaki 3 ile? Yani şurası 2 diyelim ki. Şunlar eşit olması gerekiyor. O zaman bunlar da eşit oluyor, görüyor musunuz? Eğer ben bunu şu DG'yi 2 3'e yazarsam Alp'in, Ceyda'nınki de 2 3'e mesela diyelim ki yazacağım. 1 2'ye yazdığım zaman şurada eşitlik olmuyor. Bakınız 1 2'ye yazsam Ceyda'nın DG şu yukarıda 1 2 yazsam o zaman şu G'nin karşısına veyahut da ne gelecekse buraya G DG'se şurada eşitlik olmuyor. 3'ler eşit olmuyor. Dolayısıyla 2 3 yazacağım. Yazdım o zaman DG bu da 2 3 bu 2 3 2 tane G 2 tane bak bu 3'ler eşit de sadece diyor 3'ler eşit diyor. 2'ler eşit olmayacak. Sadece 3'ler eşit. 3'ler eşit. 2'ler de burada eşit oluyor dolayısıyla. 2'ler de eşit olduğu için o zaman ben DG'yi şu Alp'te 2 3'e koyamam. Ne tarafa koyacağım bunu? Bunu 3 ve 4'e yerleştirmek durumundayım. Demek ki ben 3 ve 4'e şu DG'yi 3 ve 4'e yerleştirmek durumundayım. Şimdi oraya gelelim. Evet.
Demek ki ben DG'yi 3 ve 4'e yerleştirmek durumundayım. Çünkü 3'ler eşit olacak. Bunu 2 ile 3'e yerleştiriyorum. Yukarıya çıktığım zaman aşağıda zaten bağlantı kuramıyorum. Bunlar birbirine eşit. Şu ama bak şuradaki 3'teki D de olabilir. O zaman buradaki de D olacak. G ise buradaki de G. Çünkü 3'ler eşit olacak. 2'ler eşit olmayacak. Diğerlerinde eşitlik olmayacak. Sadece 3'lerde aynıymış yani, değil mi? Her ikisinin de aynı sırada tamamladığı tek yapboz 3. sıradadır. 3. sırada olan. Dolayısıyla şunu yazmak önemli. Bak şunu 3. sıraya DG'yi GD yahut da bak çift oklu yaptım. Bunu 3 4'te olabileceğini kestirebilmek. Şunun da bu da ne olacak? Bu mecbur buraya. Yukarıya gittiği zaman bu aradaki bağlantı kopar. 1 2 yazsam o zaman burada eşit olmaz. Mecbur böyle yazacağım. Bu DG de bu şekilde. Ama bu DG bu şekilde değil yani. D yukarıda olur, G aşağıda olur. D aşağıda olur burada, G yukarıda olur. Ama şunların ikisi eşit olacak. Burası G ise burası G, burası D ise burası D. Tamam. Bu şekilde yaptım. Ondan sonra geliyorum. Şimdi diyor ki bana ben şimdi DG gitti. Bakınız. Dinozor gitti. Gergedan gitti. Ne kaldı? Dinozor gitti. Gergedan gitti. Su aygırı ve timsah kaldı değil mi? Şurada. Bunlar bir şu anda koyuyorum. Ben şimdi diyor ki bana Ceyda'da diyor su aygırı boş yerim neresi kaldı benim? 5 ile 1 kaldı. Boş yerim 5 ile 1 kaldı. Ben şimdi timsahı 5'e mi koyacağım yoksa 1'e mi koyacağım? Ceyda'nın diyor timsah diyor su aygırından önce gelir diyor. O zaman su aygırını daha sonra koyacağım. O zaman daha sonra yer nedir? 5. sırada var. Diğer yerde 1. sırada o timsahı önce koydum. Şimdi burayı oluşturdum. Ceyda demek ki 1. sırada timsah. İkinci ve üçüncü sırayı bilmiyorum. Şu sıra değişebilir. Yani DG'den bir tanesi. 4. sıra zebra, 5. sıra su aygırı. Şurası su aygırı ise 5 ise Alp'in birinci sırasında nedir? Su aygırıdır. Alp'in birinci sıra su aygırıdır. Alp'te şöyle bir şey yok. Yani Ceyda'da su aygırı yani timsahtan sonra geliyor. Ama Alp'te böyle bir sıralama söz konusu değil. O yüzden Alp'te 1 ile Alp Ceyda'nın 5 ile aynı olacağı için su aygırı ise burası da su aygırıdır. Bakınız aynı eşit. Burada tek boş yer 2 kalıyor değil mi? 2'ye de mecbur timsahı koyacağım. Timsah kalıyor. Diğer hayvanlar tamam. Yapbozlar tamam. Şimdi gelelim soruya.
Yani buna göre Alp'in birinci, ikinci, üçüncü sırada tamamladığı yapbozların hangisi kesin olarak bilinebilir? Birinci sırada tamamladığı belli, bulduk. İkinci sırayı bulduk. Üçüncü sırada belli değil. Niçin belli değil? Çünkü üçüncü sırada şu D de olabilir, G de olabilir yani. Bu kesin değil. Olası iki ihtimal var. Bu D olursa bu da D olacak. Bu G olursa bu da G olacak. Dolayısıyla 1 ve 2. 1 ve 2 Diyarbakır. Orada kaçtı? 57, 58. 58. Evet. Burada diyor ki kesin olarak doğrudur. 58'de kesin olarak doğrudur. Evet. Evet, kesin olarak doğrudur. Alp'in ikinci sırada tamamladığı yapbozu, Alp'in ikinci sırada tamamladığı yapbozu şu timsah. Ceyda dördüncü sırada tamamlamış. Hayır. Kesin olarak yanlış. Alp'in dördüncü sırada tamamladığı yapbozu, Alp dördüncü sırada diyelim ki bunu tamamladığı yapbozu, Ceyda ikinci sırada tamamlamış. Ceyda ikinci sırada tamamlamış. Şöyle bir şey. Burada olasılık var demiştik ya. Olasılık var. Şimdi eğer Alp diyelim ki dinozoru dördüncü sırada tamamlamışsa üçüncü sırada neyi tamamlayacak? Evet, gergedanı tamamlayacak. O zaman Ceyda da mecbur üçüncü sıralar eşit olduğu için bu da gergedanı. Dolayısıyla ikinci sırada neyi tamamlamayacak? Dinozoru. Dolayısıyla 4 ile 2 aynı. Tam tersi olsa Alp dördüncü sırada gergedanı olursa burası da gergedan olacak. Çünkü şu ikisi birbirine eşit olmak zorunda. Burası dinozorsa burası dinozor olacak. Burası gergedan. Dolayısıyla Ceyda'nın 2'deki gergedanla Alp'in 4. sırada gergedan olacak. Yani burada Alp'in 4. sırada hangisi olursa Ceyda'nın da 2. sırada o olmak zorunda. Çünkü şunlar eşit olacak. Dolayısıyla bunlar da eşit olacak yani. Ve bunlardan yani kesin olarak doğru olan da bu. Bursa. Devam edelim. Her iki kişi de su aygırı ve gergedan yapbozlarını art arda tamamlamıştır. Şimdi her iki kişi de su aygırı ve su aygırı nerede? Burada. Gergedan. Hayır. Burada da yok. Kesin olarak yanlış. Her ikisi de dinozor ve zebra yapbozlarını art arda. Her ikisi de dinozor ve zebra. Olmayabilir. Bakınız dinozor yukarıda olabilir. Dolayısıyla gergedanla zebra art arda olabilir. Yok. Her ikisi de gergedan ve timsah. Gergedan ve timsah aynı olabilir. Şuraya dinozor gelebilir. Timsah olabilir. Dolayısıyla burada kesinlik yok. Cevap burada zaten Bursa. Evet.
Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Alp ve evet Ceyda'dan biri, evet Alp ve Ceyda'dan biri timsah ve zebra yapbozlarını art arda tamamlamıştır. Şimdi timsah ve zebra, timsah ve zebra, timsah ve zebra. Bakınız hiçbirisi evet zebra art arda tamamlamamıştır. Timsah ve zebra, timsah ve zebra. Evet. Alp ve Ceyda'dan biri timsah ve zebra yapbozunu arda tamamlamamıştır. Bu kesin olarak yanlıştır. Evet, yanlış olan şıkkımız Adana. Alp ve Ceyda'dan biri gergedan ve zebra. Gergedan ve zebra. Gergedan şuraya gelebilir. Evet, buraya olabilir. Gergedan buraya gelebilir. Buraya gelirse bu da yukarı gelecek. O zaman burada olmayacak ama burada olabilir. Ama bu olabilir. Kesin olarak değil. Olasılık var bu. Alp ve Ceyda'dan biri timsah ve dinozor. Timsah ve dinozor. Peş peşe olabilir. Dinozor buraya gelebilir. Peş peşe olabilir ama olmayabilir de olasılık. Alp ve Ceyda'dan biri timsah ve su aygırı. Timsah ve su aygırı. Timsah ve su aygırı. Ha, bakınız biri Alp ve Ceyda'dan biri timsah ve su aygırı yapbozlarını arda arda tamamlamıştır. Bakınız, Alp şurada su aygırı ve timsah 1 ve 2 belli olduğu için bunlar arda arda tamamlamıştır. Kesin olarak bu doğrudur. Ama bizden kesin olarak yanlış istiyor. Bu kesin olarak doğrudur. Alp ve Ceyda'dan biri su aygırı ve zebra yapbozlarını arda arda. Su aygırı ve zebra. Su aygırı ve zebra. Ha, burada yok. Su aygırı. Burada da kesin bakın. Doğru. Ceyda bir tanesi diyor. Ceyda'da zebra ve su aygırı ard ardadır. Bu da kesin doğru. Yani şunların ikisi kesin doğru. Ama bizden kesin olarak yanlış istiyor. Kesin olarak yanlış da Alp ve Ceyda'dan biri timsah ve zebra. Timsah ve zebra. Ne burada ne de burada. Bakın hiç ard arda gelmiyor. Son olarak 60. Alp'in dinozor ve zebra yapbozlarını ard arda tamamlamadığı biliniyorsa. Alp'in ne diyor? Dinozor ve zebra. Dinozor ve zebra. Ya bu ard arda tamamlamadı. Dinozorla zebra ard arda gelmiyor. Demek ki dinozor buraya geldi. Gergedan buraya. Dinozor buradaysa burası da dinozor. Burası da gergedan. Evet. Demek ki ard arda tamamlamadığı biliniyorsa şunun tersi dinozor 3'e gelecek. Gergedan 4'e gelecek. Bu şekilde olduğu biliniyorsa diyor. Bakalım. Ceyda'nın ikinci sırada tamamladığı. Ceyda ikinci sırada ne olacak? Ceyda ikinci sırada. Buraya dinozor buraya gelince burası da dinozor olacak. Burası da gergedan olacak. Gergedan. Evet, Adana.